Bizdeki hal nedir? İnan Olay mahallini bildiriyorum. Muhallim zaten Erci Caddesi'ndeki bankayı soyuyorlar. Ulan bizde niye Amerika'daki gibi beşinci cadde, altıncı cadde falan yok acaba ya? Bir de bu Amerikan komiserleri olay mahallinde Nescafe'yi fincan içinde nasıl buluyorlar onu anlamıyorum. Dur kız, arabaları daire yapın. Sakın hiç kimse kahramanlık yapmaya kalkmasın. Bana da hoparlör getirin, bir fincandan eskafe bulurum. Tut şunu. Dikkat dikkat! Ben Komiser Cemil. Banka soyguncularına sesleniyorum. Dikkat dikkat! Bak, bir torba daha para buldu. Vay vay vay! Demek bizden para saklamak ha? Siz dünya banka soyguncuları federasyonunda şikayet edin mi lan? Dikkat dikkat! Siz bankayı soyanlar. Size sesleniyorum. Kime sesleniyormuş kime? <laughs> kime olacak be? Siz de sesleniyormuş. Sabrın sarıldı. Üzmeyin bizi. Adaletin şefkatli kollarına teslim olun. Bizi üzmeyin. Yoksa biz de sizin üzüm üzüm üzeriz. <laughs> lan kahretsin lan şimdi çirelerin işlemek zorundayız. Hatta gözümüzü kırmadan ateş bile etmek zorundayız. Evet. Hayır. Hayır. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bu sana rehin alalım ama kimse buna değer vermez ki. Ben evet. Anne, hani, anne hani, ne diyorsun be? Titanik kılık Kime değer vermiyorlarmış? Benden daha değerli rehin mi bulacaksınız? Masal, saçmaladığının farkında mısın? Farkındayım. Ben değilim. Uyardığın için sağ ol. Farkındayım ki saçmalıyorum. Hey sen, kendi kendine konuşan salak. Gel lan buraya. Siz değil mi? Evet ben. Seni askeri ücretten rehin yapmaya karar verdim. Gel lan buraya yoksa vururum ben. gel <laughs> buraya gel. Gel sana yemek artısı SK vereceğim. Sıkma koşa bura. Ay ne güzel espri Teşekkür şey veriyorsunuz yani. Ruslar hamur yoğurcağına eski gücüne kavuşup bana yardım etsene. Yoksa yakında senin yanına postalanacağım. Evet Menkübe Hanım başarılı bir yarışma çıkardınız ve en yüksek puanı kazandınız. Şimdi ise büyük ikramiye için yarışacaksınız. Şöyle buyurun bakalım. Bakalım hangi zarfı seçeceksiniz? Hostes <laughs> hanım kızım, sence hangisini seçeyim? Can, canım ona niye soruyorsunuz? Kendi özgür iradenizle seçin. Gitsin bir tane Aa, ne olacak? Allah Allah. Ay, ay üstüme iyilik sağlık. Yani ona sormayacağım da kime soracağım? Bugüne bugün o benim müstakbel gelinim sayılır. Söyle bakayım kızım Hı? hangisini seçeyim? Bilmem siz bilirsiniz. Ay ay vallahi bir kere daha gözüme girdi. Ay bak gördün mü? Tok gözlü kızım. ...tercihi bana bıraktın. E tabi size bırakacak çünkü siz yarışıyorsunuz Menkıbe Hanım. Size bir teklifte bulunabilir miyim? Hoppala şimdi de gözünüze beni mi kestirdiniz? Ama aa, yok canım aman... ...aman Allah yazdıysa bozsun. Benim teklifim hostes hanım kızımla ilgili. Neymiş söyleyin bakalım. Hadi. Şimdi hı. eğer çıkacak kelimeyi ben bilirsem... Hı hı. çektiğim zarfa da araba çıkarsa... Hı. ...onu bırakıp... ...ben yerine hostes hanım kızımı alıp buradan gidebilir miyim? Ne yani? Hostese mi binip gideceksiniz? <laughs> <laughs> Çok komiksiniz. Ama yok canım, ben... komikle falan değil. Ben ciddi söylüyorum. Araba çıkarsa Aa. onun yerine bana hostesi verin. Olmaz mı? Hadi ablacığım, hadi abi Hadi hadi ablacığım, ya. hadi ya! Senin güzel ya, bir kızın var. Otobana hadi hadi. Ha, ne? yapalım? İsteyenin bir yüzü kara vermeyen o kaçar. Ben de gider başka bir yarışmadan başka bir hostes kız bulurum Ay, yoksa bu müfit Bey gelmeyecek mi? Acaba benim ben olduğumu anladı mı? Yok canım, anlasaydı bana söylerdi. Ama ya anlarsa? Rezil olurum vallahi, Allah'ım Allah'ım. Geldi, ay geldi vallahi. Beyaz atsız prensim benim. Hoş geldiniz Mifit Bey. Ay, geldiğinizde çok sevindim. Daha ne kadar önce oldunuz, bir kere daha söylemek zorundayım. Teşekkür ederim, ee, Sibel Hanım. Ee, siz de telefondakinden daha güzelsiniz, yani telefonda tahmin ettiğimden demek istemiştim. Ay, sağ olun Müfik Bey çok hoşsunuz, İşiniz nedir acaba? Bir reklam ajansında çalışıyorum. Biliyorum, Generation Reklam Ajansı. Peki burcunuz nedir Müfik Bey? Başak veya Kova hiç önemi yok benim için, ben burçlara inanmam. Aa hiç olur mu Müfik Bey? İnsanların kaderlerini burçları çizer, ben tam bir burç verenim. Rumenin sarıdaki burçları bile ezbere bilirim. Oh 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 maşallah size maşallah çok güzel. Of! Nubit Bey oğlum nasılsın bakalım? Geçiyordum da yanına gidip bir bakayım dedim. Hoş geldiniz Menkıbe Hanım teyzem. Nasılsınız? İyiyim çocuğum sağ ol iyiyim. De yoruldum biraz tabii. Eyvah annem şimdi her şeyi berbat edecek. Maşallah Mefit Bey oğlum. Nihayet birini bulmuşsun. Ee, yok yok aslında ben onu değil o beni buldu. Hmm, seni seni. Nasıl da kendini ağırdan satıyor. <laughs> evlilik ne zaman? Ee, evlilik mescidim ne evlilik canım. Evladım evlenmeyeceksen... ...el alemin kızıyla çıkma yazık günah. Bak ah alırsın sonra. Kızların gururuyla oynama. Bak, maşallah pek de güzel akça pakça bir kız canım. Adın ne senin hanım kızım? Sibel teyzeciğim. Aman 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 adı da kendi gibi güzel. Bundan iyisini bulamazsın. Evlen bu kızla sen. Ay Allah'ım Allah'ım. Yanılmışım. Annem bilmeden benim mutluluğum için uğraşıyor. Menkıbe Hanım teyze benim bu hanım kızla öyle bir niyetim yok. Yani hatta daha yeni tanıştık. Öyle mi? Evet. <laughs> yani evlenmek falan istemiyoruz. İstemiyorum. Aslına bakarsan Sibel Hanım kızımda benim gözüm kalmıştı zaten. <laughs> Onu masarıma düşünmüştüm. <laughs> Tam masarıma göre kız vallahi. Çarpı hostesi olmadı. E bari bu Sibel olsun. Hem böylece elim boş dönmemiş olurum. Menkıvan teyze, vallahi benim Sibel Hanım'la hiçbir ilgim yok. Yani onun için e, bence bir mahsur da yok Menkmanın teyze. E, yani zaten benim gitmem lazım. Size iyi günler. Eh, ne diyelim? Kime niyet, kime kısmet. Hoşçakalın kalın Hanım teyze. Güle güle evladım, güle. Hayırlı işler Sibel Hanım. <laughs> Vallahi seni görür görmez kanım kaynadı Sibel Hanım kızım. Yani nasıl diyeyim böyle içimde tarifsiz bir takım kıpırtılar oldu. Ya öyle bir ee, çok enteresan. Tatlısınız dişmiş <laughs> olmakta teyzeciğim. Seni masalla tanıştırmak istiyorum. O zaten ondan sonrası çorap söküğü gibi gelir. ...sinik kuşumu tanıdığın anda çok seveceğine eminim. Ama şey teyzeciğim... A, tabii tabii seni anlıyorum. Ee, Senin için çok zor bir şey bu. Başka biriyle tanışmaya geliyorsun... ...kısmetine masar çıkıyor. Ee, kimse kimsenin kısmetini yemezmiş derler. E, tabii haklısınız teyzeciğim. Hem saray soyundan bir aileye gelin gitmek de... ...her kıza nasip olmaz. Bizim soyumuz... ...ta üçüncü Mahmud'a kadar uzanıyor. Anne! Anne! Ah canım canım biliyordum. Senin de bana kanının kaynadığını hemen hissetmiştim. Bak bana hemen anne dedin. Bazı kızlar vardır. Yani öldür Allah kayınvalidelerine anne dedir demez. Ben iddet olurum onlara! Anne ben aslında Sibel değilim. Ben Firdevs'im. Firdevs. Firdevs. Aa! Ay bak görüyor musun benim kızımın adı da Firdevs. Ama kızım bu adla utanılır mı? Gayet hoş. Saraylı ismidir Firdevs. Anne ben senin kızınım zaten. Firdevs olamaz gözün kör olması emin, Nedir bu halin ha? Püh. anne, e, Müfit Bey'in hakkımdaki düşüncelerini öğrenmek için sadece kılık değiştirdim. Belli belli belli, mikrop kız seni. Hiç utanmadın mı ha? Seni gidi fındık kıran, seni gidi yılanı deliğinden çıkaran. Yakalarsam püh püh. Ay anne, ne yapayım mecbur kaldım. Bekardımla evlenmek istiyordum. Yani olayda ağır tahrik vardı. Sus, konuşma. Yürü, yürü. Ben sana evde soracağım. Yürü, Sibel Hanım. Yürü. Evet. merkeze dizi yapmak için gelen maymundan sonraki en önemli olay bugünkü banka soygunu oldu sayın seyirciler. Biz de, kanal yumuşak G olarak bu banka soygunu sizlere naklen ve canlı olarak vereceğiz. Çünkü bu banka soygunun tüm naklen yayın hakları bizde. Sayın seyirciler acaba içeride kan gövdeyi götürüyor mu? İçerideki soyguncular acaba Sibel Can'ı seviyorlar mı? Ya da 250 kiloluk soyguncu nasıl oldu da 100 kilo birden verdi? Bütün bunlar reklamlardan hemen sonra. Bizden ayrılmayın. sülalemizdeki bütün Mahmutların kemikleri şimdi mezarlarında sızım sızım sızlıyor. Allah dere de Müşrik Bey senin firdevs olduğunu anlamamış olsa bari. Seyirciler bizden ayrılmayın. Bir şey değil, adım erkek düşkünü manyağın annesine çıkacak. Pes yani Onları pes, pes, ay, ay değiştirme şu kanalları! Evet sayın seyirciler, şu anda soyguncular bankadaki müşterilerin personeline bu, rehin bu, almış bu durumdalar... Olamaz, bu abim! Ne? ...ve eğer çiçekleri yerine getirilmezse hepsini gözlerini kırpmadan alınabileceklerini söyledi. Ah, ah yavrum, ay minik kuşum, ay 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 ay! Ayy, yüze valla davet olacakken rehin koş, olmuş halde! Hani, koş, koş, koş koş koş, yürü konuşma, koş koş! Ay ne de bu başımıza gelenler ya! Ön sonra şöyle devam edelim arkadaşlar. Reklam sektöründeki pasta'daki fayımızı arttırmalıyız arkadaşlar. Biliyorsunuz her sektörde olduğu gibi reklam sektöründe de büyük bir pasta vardır ve amaç bu pastadan büyük bir dilimi kapmaktır arkadaşlar. Ya pasta diye dedi canımız pasta istedi vallahi. Hı, evet ya şöyle güzel frambuazlı bir pasta olsa ne güzel yerdik. Ya çok iyi olurdu. Neyse bari bir kahve içelim. Bahane nerede? Bilmem arada bir böyle kayboluyor. Eğer Önder Bey ararsa ve bahanın da geçerli bir bahanesi yoksa... ...çaycımız artık işsiz bir proletarya olacak. Arkadaşlar! Duydunuz mu millet? Masarın gittiği bankayı soymuşlar. Soyguncular masarı da rehin almışlar. Aa, nereden duydun lan? Aşağıki kafede yemek yiyordum. Televizyonda haberlerde gösterdiler. Hadi hadi yürüyün gidiyoruz vakit kaybetmeyelim. Çabuk çabuk çabuk. dikkat dikkat. Banka soyguncuları size sesleniyorum. Ben komiser Cemil. İster katil, ister soyguncu, ister tecavüzcü olun. Yeter ki teslim olun. Teslim et! Al sana teslim komiser Cemil! Nurten <laughs> bir şeyler yap! <laughs> yapamıyorum! Hala gidip geri gelmedi! Kes lan kendi kendine konuşmayı! Zaten dışarısı polis kaynıyor! Bütün yurtunu senden çıkarmayayım! Saat efendim soyguncuların hangisi oğlundu? Ne soyguncusu canım hani o rehin alınan kuzu bakışlı delikanlı var ya o benim oğlum işte. Acı acı efendim benim acı var mı acı? Benim de ağrım oluyor. Ben onun bekar kız kardeşim. Yürü. Sen etrafa nasıl atın? Hanım efendim zaten yüzemezsiniz. Ne? Çekilin be ne çekemezsiniz. Çekil çekil çekil. Çekil Kıpırdama. Kıpırdama. Bey. Ne olursunuz onu bırakın. Yani vallahi eli kulağında evlenmek üzere. Hatta nikah davetiyeleri bile basıldı. Evet evet. Hatta nikah şekerleri bile hazır. Olmaz yani. olmaz. Hem sizin geldiğiniz iyi oldu. Rehineler arttı. Kadın rehinelere daha fazla değer veriyorlar. Çabuk geçin buraya. Ne saçmalık yaparsınız. İkinize de kurşun Aa! aldırırım. Ayy e, nikah, yüzüğünüz olmadığına göre herhalde bekarsınız değil mi? Evet bekarım. Ay ne güzel, e, vallahi yani bugün bu kötü durumda e, gördüğüm, duyduğum en güzel haber bu. Konuşma <laughs> yani? <laughs> <laughs> Nasıl oldu? Ah, kankam, ah, kankam! kara <laughs> Müfit'im verim? Aa Suat! Ya geçmiş olsun abi! Şelale, Selçuk ne iyi ettiniz de geldiniz ya! Aa, aa, aa. Geçmiş olsun ya, duyunca hemen koşup geldik kankam. Sağ olun var olun, dostlar sağ olsun. Ay, hayırlı, hayırlı olsun. Müfit Bey demek siz de geldiniz. Geçmiş olsun. Ne oluyor lan? Hasta ziyaretin bu? Zeytinyağı dolmada getirdiniz mi? Esas size ne oluyor? Ay daral geldi bana. Aa, ne biçim soyguncusunuz siz canım? Ay yeter. Ay. Neyse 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 biz kaçalım artık. Kanka bir ihtiyacı olursa hemen ara. Sağ ol. canım. hop, hop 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 nereye? Geçin bakayım şöyle. Neyle evet, lazım. Evet, geç. Evet, kaldır elleri. Evet, kaldır. Ay. <laughs> Müfitmeyi görüyorsunuz değil mi? Kader nasıl da bizi hep aynı noktada buluşturuyor. Anne ya. Salak. Dikkat dikkat. Ben komiser Cemil. İçerideki masum insanları bırakın. Ben size dışarıdan masum olmayan başka insanlar gönderirim. Ne dersiniz? Elin olan güzel mi? Güzel. Bana bak Komiser Cemil efendi. Elimde tam 20 soygunca yetecek kadar rehine var. Eğer benim istediklerimi yerine getirmezsen onların hepsini öldürürüm. Ne istiyorsanız söyleyin ben Komiser Cemil. Size bir helikopter bulun. Helikopter mi? Helikopter olmaz. Bu teknik olarak imkansız. Ben sadece minibüs bulabilirim. Ama siz çok istiyorsanız ileride soyduğunuz parayla helikopter alabilirsiniz, ben Komiser Cemil! Yürümüş mü? Yürümüşsün amca hadi! Evet! Biz en iyisi buradan rehinelerle beraber çıkalım! Evet! Sonra aradan tüyler gideriz! Evet! Peki tamam, biz rehinelerle beraber çıkıyoruz, en ufak bir yanlışınızda hepsini vururuz, anlaşıldı mı? Peki tamam çıkın, ben Komiser Cemil! Gelin hepiniz buraya, etrafımıza etten duvar öleceksiniz! Tamam. Ee. Bankamız size bir hediye vermek istiyor. <laughs> Düşünün ve bir şey isteyin. Aa, ben buldum bile. Ee, ne buldun? Bak bak minik kuşum seni Elif'le tanıştırayım. Elif var ya Elif bekarmış ve de seneye terfi edip bu bankada şef olacakmış. Ee? Yani Allah'ın emri peygamberin kavliyle biz seni istiyoruz güzel. Ee, ben istemiyorum. Ruhsat. Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş El alem o beni terk etmemiş Gel şöyle otur ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş